Sevgili izleyenler, hemen şunu belirtelim. Tabii Menderes'in görünen suçları var, görünmeyen suçları var. Şimdi 1950'de, 14 Mayıs 1950'de mühür millete geçmişti ve o dönemde Anadolu insanı CHP diktasından, CHP baskısından o kadar bıkmıştı ki, bakın o kadar bıkmıştı ki Demokrat Parti değil, herhangi bir parti de olsa artık seçecekti. Yani millet aslında Menderes'i değil, CHP'den kurtulmayı seçmişti 14 Mayıs 1950'de. Çünkü aslında Menderes de CHP kökenliydi. Hatta 17 yıl Aydın İl Başkanlığı'nı yapmıştı CHP'nin. Dolayısıyla millet CHP'den kurtulmayı seçti. Demokrat Parti adayı olarak Celal Bayar ve Adnan Menderes Anadolu'yu gezdiklerinde, köy köy gittiklerinde Anadolu insanı ayağına çarık bulamazken, tarlasını sürecek sabanı yokken Menderes ve arkadaşlarından sadece ezanımızı istiyoruz diyordu. Biz traktör değil ezan istiyoruz diyorlardı. Çünkü 27 yıl yabancı bir ses tanrılıdır. Bu memleketin minarelerinden zorla dayatılmış ve seslendirilmişti. Camiler harap ve mezat haldeydi. İşte cenaze kaldıracak imam bile, hoca bile yoktu. Cenazeler aylarca, günlerce koktu oluyordu. Bir cenaze kaldıracak kişi o köyden o köye randevuyla yetişmeye çalışıyordu. O yıllar yaşadı Türkiye. Dolayısıyla millet bıkmıştı CHP diktasından. Tabii hapisleri anlatmaya gerek yok. Basın üstündeki sansürü, toplatılan kitapları, jandarmanın Kur'an kursu baskınlarını, efendim cemevi baskınlarını burada uzun uzun anlatacak değilim. Tabii ki Menderes zaten iktidara gelir gelmez ezanı bir ay sonra aslına çevirdi. 16 Haziran 1950'de. İşte o zaman cuntacılardan Alparslan Türkeş'in gazetelere yansıyan demeci vardı. İlk suçu ezanı aslına çevirerek yaptılar diye, Arapçalaştırarak diyor o. Ve gerçekten junta 1950'de not almıştı Menderes'i. Nasıl olur da ezanı aslına çevirir? Ve gerçekten 10 yıl içerisinde Menderes Türkiye'ye çağ atlattı. Barajlar, yollar, hatta Demokrat Parti'nin artık sloganıydı. Dağlar yol, viraneler bağ oldu şeklindeydi o slogan ve o afiş. Gerçekten Anadolu insanı kendini adam yerine konulduğunu hissetmeye başlamıştı. Ve tabii ki bunun bir bedeli olmalıydı. Öyle de oldu. İşte o seçkinler kendini milletten soyutlamış kesim milleti iktidara vermek istemiyordu. Menderes'in de bir seçimde daha yine kazanacağını biliyorlardı. Baktılar ki seçim yoluyla gitmeyecek. O zaman dediler biz bunu darbeyle ve cuntayla devirelim. Çok büyük kıyım yaptılar. Menderes'in bizce de hatası yok mu? Bizce de var efendim. Hatasız kul olmaz. Mesela bunlardan birisi NATO'ya Türkiye'yi sokmasıydı ve NATO'ya girmek için Kore'ye asker göndermemizdi ve 1000'e yakın askerimizi orada kaybetmemizdi. Amerika'ya ve NATO'ya büyük tavizdi en başta. İki, Atatürk'ü Koruma Kanunu bugün birçok tarihçinin, araştırmacının elini kolunu bağlayan ve Atatürk'ü dokunulmaz yapan o kanun. Ve bir şey daha söyleyeyim. Eğer Adnan Menderes gelmemiş olsaydı, seçilmemiş olsaydı Demokrat Parti, bugün Mustafa Kemal Atatürk diye birisi bu denli konuşulmayacak ve olmayacaktı. Çünkü İsmet İnönü Atatürk'ü bitirmişti. Ders kitaplarından çıkarmıştı. Kamu kurumlarının resmi dairelerden, paralardan söküp atmıştı. Ama bunu yeniden dirilten de yine Menderes oldu. Daha sonrasına geldiğimiz zaman sevgili izleyenler, evet, darbeyi bizzat Amerika ve emperyalistler yaptırdı. Çünkü Menderes artık onların güdümünden Türkiye'yi çıkarıyordu. Ve öyle de oldu. 27 Mayıs Cuma günü darbeyi yaptıran Amerika, kasa tam takır deniyordu. Pazartesi günü, yani hafta sonu geçtikten sonra 30 Mayıs'ta Junta lideri Cemal Gürsel'i ziyaret ederek keseyi açtık, istediğiniz kadar bütçe verebiliriz demişti Junta'ya. Dolayısıyla bu meselenin arkasında emperyalist vardı zaten. Ondan sonra da zaten artık Türkiye'de demokrasi dikiş tutmadı. Her 10 yılda bir aynı güçler devreye girdi. Dış destekli darbelerini yaptılar ve millete darbe indirdiler. Ama bugün var mı darbe tehdidi? Bugün 27 Mayıs ve 27 Mayıs cuntasını öven tipler hala var. Menderes'e hakaret edenler hala var. Ve bugün Menderes'i suçlu göstermeye çalışan çevreler hala var ve Menderes üzerinden bugünkü iktidarı tehdit edenler, aynı iftira kampanyasını yürütenler var. Dolayısıyla kesinlikle aynı zihniyet yok diyemeyiz. Var, cuntacı ve darbeci zihniyet yaşıyor. Onlara karşı da bu millet teyakkuzda olmalı diye düşünüyorum. Herkes dikkatli olmak zorunda ve bunların maskesini sürekli düşürmek zorundayız, anlatmak zorundayız. 15 Temmuz'da milletimiz iyi bir tokat attı. İnşallah bir daha yaşamayız diyelim. İsterseniz devam edelim.